Çok seri çalışıyor. Tık direkt çalışıyor. Biraz daha hızlı gider bu.
Açılabilir, şey olabilir. Ha. Nasıl debriyajın, frenin yerleri, konumları nasıl?
Zaten dozer gibi sesi var bakın. Nedim abi de sağ olsun beni kırmadı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nedim abinin traktörünün kullanım testini yapacağız. Çok önemli. Neden önemli? <laughs> Daha bu traktör yeni arkadaşlar ve sadece 5 saatte bana bu fırsatı verdiği için kendisine teşekkür ederim. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Haydi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, kullanmaya geçmeden önce hemen şu kısaca bilgiyi de eklemek istiyorum. Bu traktör 4 silindir 50 beygir arkadaşlar. Zaten bizim videonun da merak ettiğimiz konu kullanım testi bu arkadaşlar. 4 silindirli 50 beygirlik bir traktör nasıl oluyormuş ona bakacağız. Başlayalım. Bir çalıştıralım.
Hadi bakalım.
Zaten çok seri çalışıyor. Tık direkt çalışıyor.
Gazı bas, ayak gazı basmasan da çalışıyor.
Aynı gaza basmadan çalışıyor zaten. Bismillah diyelim, yavaştan başlayalım. Evet, şimdi geriye dönelim. Zaten mükemmel bir çapı var arkadaşlar. Anlatmaya hiç gerek yok. Şöyle yola girelim de. Ya direksiyonu nazar değmesin.
Yumuşak mı?
Çok güzel direksiyon var ya. Ne hissediyorsam onu söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle sesi çok hoşuma gidiyor. Bu ivme sesi, hızlanma sesi.
Öyle mi?
Seri 3'te gidiyorum. Şu an seri 4'teyiz. Şimdi arkadaşlar traktörün yola oturması gerçekten çok güzel. Böyle bir güven veriyor ya. Ya lastiklerin geniş olduğundan. Nedim abi biraz havasını indirmiş bu traktörün ama ne kadar havasını indirse de bu yolda gidişi çok güzel. Çok beğendim. Zaten dozer gibi sesi var bakın. Ortada.
Bak, kompresör nasıl?
Şimdi
Kompresörüne baksana bir.
o da güzel.
Mesela 4'te giderken gazdan ayağını çek.
4'le giderken ayağımı gazdan çekeyim, tamam.
Çek. Tamam, çekebilirsin böyle. Gördün mü? Nasıl?
Ya bu minibüslerde bir ses var abi. Otobüslerde daha doğrusu şehirler arasında o rodajlama sesi böyle vuu yapıyor.
<laughs> Silindir. Evet.
Onu hissedebiliyorum. Ben bu sesi seviyorum abi ya. Hızlanırken ya da yavaşlarken.
Evet.
Ya traktör ikinci ele düşene kadar o ses bitmesin. Dönelim abi buradan.
Dönelim buradan.
Viraja girmeden. Şöyle frenleri de bakalım. Seri 2 ile döneceğiz. Yine geriye doğru.
Buradan dönmeyebilir. Geri mi döneceğim?
Geri döneceğim abi. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. <laughs>
<laughs>
Çok güzel ya.
Evet.
Küçücük bir turbo var.
Evet.
O küçücük turboya göre öyle bir güzel ses çıkıyor ki
Evet.
süper ya.
Dörtte.
Bak, yokuş yukarı falan demiyor. Şu anda yokuş çıkıyoruz. Yani gerçekten bir araç konforu var arkadaşlar. Kullanırken asla zor yormayacak.
Bu kullanımı değil mi?
Aynen.
Nasıl debriyajın, frenin yerleri, konumları nasıl Serkan?
Frenin de debriyajın da konumu çok güzel. Şurada bir dönüş çapına bakacağım. Frenle debriyajın üzerinde lastik bir parça koymuşlar. Şurada arkadaşlar bakın dişli bir şekilde ayağa gerçekten çok güzel yapışıyor, böyle bastığımda güven veriyor.
Hı hı. Hı hı. Gazın yeri nasıl Serkan? Sözünü kestim herhalde.
El freni çekeyim de abi. Ya gazın konumu eski fiyatlarda görmeye alışkın olduğumuz bir konumu var.
Hı hı.
Ben seviyorum onu. New Holland'lar da burada kullanıyor.
Hı hı.
Küçük böyle ayağa takılmayacak şekilde.
Hı hı.
Yani güzel, ben beğendim yani. Hemen ayağımın altında. Şurada bir dönüş yapalım.
Burası geniş, daha dar bir yer bulsan iyiydi. Olsun, buradan da belli olur.
Şuradan bak, olduğumuz yerden başlayalım. Bak arkadaş hiç yürümeden.
Geriye mi? Öne mi? Git ha.
Yok bak. Biraz bunu bak. İşte yol çizgileri belli oluyor. Dar bir yoldayız bakın. Tek şeritli bir yol.
Tek şerit.
Bak. Şimdi bak. Son turda bu şekilde arkadaşlar. Tek fren falan yapmıyorum yani.
Yok canım. Hatta onu gösterelim.
Evet.
Tamam.
Bu kadar.
El gazının konumu falan iyi mi?
El gazını tabii hiç kullanmadım ama artık alışkın olduğumuz yerde.
Yeri falan. Tamam.
Güzel. Biraz yarlama yapıyor, o da normal.
1 ile 2 karış şanzıman.
Evet.
Ondan şartlama yap.
Ağır devir olduğu için. Ya sesi bitirdi abi beni ya.
<laughs>
O 4 silindirin çabuk toparlama verdiği his var ya, 4 silindirin.
Evet.
O bitirdi beni. Gerçekten başarılı yani. Japonlar biliyor bu işi, yapıyorlar.
Evet. Bak.
Hızlanalım. 4'e aldım direkt. 2'den 4'e aldım.
Evet. 2'den de hatta 4'te kalktık yani, durdu.
Evet.
Abi bu traktör bence biraz daha hızlı gider bunu. Biraz daha hızlı gider bu.
Yok, açılabilir, şey olabilir.
Evet.
Yani pompası aşma anlamında mı? Pompası mı?
Evet. Biraz daha sanki böyle bir yerde kısıtlamışlar bunu. Bu daha gidecek.
2300 devirle sınırlamışlar.
Aynen öyle. Şöyle müsait bir yerde duralım. Evet arkadaşlar, zaten kullanıyorken ne hissettiğimi belirttim. Neyinden etkilendim arkadaşlar? Öncelikle sesi çok hoşuma gitti. Yolda giderkenki sesi çok hoşuma gitti. İkinci bir özelliği bu çabuk toparlanışı. 4 silindirli olduğu için toparlanmada gecikmiyor, böyle çabuk toparlanıyor. Seri. Üçüncü bir özellik de yola çok güzel oturuyor arkadaşlar. Lastiklerin havasını biraz Nedim abi indirmiş ama aşırı indirmemiş.
Yok, aşırı değil.
Normal indirmiş.
Normal seviyesinde.
Normal indirmiş. Yani yolda giderken falan böyle çok konforlu. Güven veriyor insana. Yani kullandım, beğendim. Şöyle bir göstereyim traktörün kendisini de. Gayet de güzel duruyor. Evet.
Hafif bir traktör sadece 2100 kilogram.
Evet. 2100 kilogram ama şu ağırlıklarla beraber istediğimizde bunu biraz daha arttırdığımızda bu daha da oturur.
Yani. Tabii canım.
Yeterli bir 50 beygirlik traktöre göre yeterli. Şöyle göstereyim. Nedim abimizin traktörü. Evet arkadaşlar, kullandık, beğendim. Nedim abi de sağ olsun beni kırmadı. İyi ki gelmişim yanına. Çok misafirperver bir şekilde karşıladı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Nedim abi, eklemek istediğim bir konu var mı?
Eklemek istediğim konu, Serkan'ın kanalını takip etmeye devam edin. Desteklemeye devam edin.
Aynen arkadaşlar, traktörleri seven, traktörlere ilgi duyan arkadaşlar Nedim Yıldız abinin kanalına ve benim traktöre dair kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri bekleriz. Bugünlük videomuz da bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.